Çok soğuk. Ha? Aa, bakın orada bir merkez var. Hadi içine girelim. Haklı olabilirsin. Açın be kapıyı. Yoksa kapıyı kırmak zorunda kalacağım, haberiniz olsun. Açın. Ay. Ay. Oo. İşte hadi girelim. Kapıyı kırmana gerek var mıydı acaba? Bilmiyorum. Ay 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 ay, birden kaçmam gerekiyor hemen. Oo, kapıyı kırdık la oğlum, burası neresi la? Ee, çok değişik bir yer. Ha? Yaklaşma ya, yaklaşma yoksa sizi vurmak zorunda kalacaktım. Ha? <laughs> Cümleleri devrik devrik ya. Ya sen bize ne yapabilirsin ki? Oo, tamam şakan yokmuş. Hemen neden buradan oyuncu söyle yoksa sizi vurmak zorunda kalacaktım. Ya senin cümlelerin neden devrik devrik? Bir de bak abi sinirlendirmesene. Hadi sinirlendir. Kovlaştırmaya git. Sen ne biçim konuş konuşuyorsun lan? Hani mi dinleyeceğim? Eh, eh, burada kaçmak zorundayım. Yanlış giden bir deneyle tüm melon dünyasını tehlikeye attım. Ben bir profesörüm. Dünyaca ünlü bir profesör. Ve bu deney yüzünden sesim değişmeye başladı benim de. Normalde sesim bir yaş gibidir çünkü ben kırk sekiz yaşındayım. Vay canına, bizim portakala çok benziyor aslında. Portakal mı? O da kim? Ha evet. Ben de bir portakal türüyüm. Vay canına. Bu dünyada herkes birbirine gerçekten benzemek zorunda mı arkadaşlar? Hmm, hmm, hmm. Evet, şimdi hemen buradan kaçmalıyız. Yoksa zombiler buraya da gelebilir. En son kapıyı kırmızı. Neyi giyeceğiz şimdi? Komple giyebilirler. Bakın şurada bir tane panzehir var. Hatta üç tane. O panzehiri dünyaya yayacağım. Tamam ama sana bir şey lazım. Bir roket. Haklısınız, bir roket yaptım bile. Ben göstereyim. İşte benimle gelin lütfen. Heh, bakın işte. Dünyaya olacak büyük roket. Vay canına. Aman Allah'ım. Buna inanamıyorum. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? <laughs> Ah, evet, evet, çok şey olmuş değil mi, güzel. Evet. Evet ve şimdi bunu al sesleyeceğim. Aa, sesim düzeldi. <laughs> Her neyse.
Şunu yapalım. Ee, çok heyecanlı. Bir, iki, üç ve fırlatma başarılı. Hmm. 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 Her şey düzeldi. İnanamıyorum kardeşlerim. Abi, abi. Seni çok özledik. Evet. Şu büyük patlamadan sonra her hepimiz iyileştik abim. Asla bakarsanız ben de sizi özledim hem de fazlasıyla. Yaşasın. Geri geldi karpuz. Evet. Ben farkındayım. Ya, aha. Yaşasın. Diye eski haline geldi. Ama profesör. Ah, <laughs> profesör kim? Ha, şey boş ver şimdi. <laughs> Ya şey dünyayı düzelten kişi. Pekala Charles. Artık artık tamamıyla ben askersin. İşine geri dönebilirsin. Emredersiniz kumandanım. <laughs> Evet, mutlu son.